Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman oynuyoruz. Telif yemeyelim diye müziği kapattım da. Her neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Arkadaşlar bugün e, son ödülleri oynayacağız. Biz, ben sen siz yokken gelişmiştim. Bir de arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Elmasımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çünkü hileli mod. Hileli modun nasıl indirilmesini istiyorsanız e, e, şey devam ete tıkladım. Hileli modun nasıl indirilmesini istiyorsanız arkadaşlar ne mi yapacaksınız? Çok basit. Tabii ki de bu videoya dört like gelmeli. Yani çok zaten basit, o yüzden dört like istedim. Arkadaşlar bizim benim keşke animasyonu da size izletebilseydik. Ben her zaman hata geçiyorum arkadaşlar. Ben biraz susacağım. Hatta uyuyabilirim. Çünkü çok basit yeniyoruz. Kaçıncı gündeyiz onu bile unuttum. Arkadaşlar o kadar çok boss'um var ya, o kadar çok gelişmişim ki bazen şey şey oluyor. Hareket bile edemiyorum. Bakın şu anda hareket edemiyorum mesela. Aha bak şu anda hareket edemiyorum. Aha ettim biraz. Şu anda hareket edemiyorum ama. Her neyse arkadaşlar. Ama çok iyi bir mod bu. Yemin ederim, yemin ederim ki. Arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. on yedi saat önce attığım videoyu niye kimse izlememiş? Şaka şaka. Ha, izlemişler de siz genellikle benim Brawl Stars editlerimi izliyorsunuz. Crow edit. Crow edit daha az izlendi. Colette edit ama çok izlendi. Teşekkür ederim size. Yani Crow, e, Fang edit de biraz izlendi. Janet edit de yapmadım. Yani bir, birazdan yaparım. Bu arada arkadaşımıza selamlar. Bu arada doksan bir abone olduk. Çok teşekkürler. Bir doksan üç oluyoruz, bir doksan bir oluyoruz. Bakın arkadaşlar fark etseniz biraz düşüyor adamlarımız. Çünkü zombiler ölüyor basit. Ben bir, birazcık zombi çağıralım mı? Ne dersiniz? Onlara destek olur hem. Birazcık bunlardan çağıralım. Hep onlardan geliyor çünkü. Of çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok... Ne? Oğlum bu ne alaka? Yendik. Her neyse arkadaşlar yine oynayalım. Son iki bölüm. Ya da üç bölüm de olabilir. Biz iki bölüm yapalım. Yani yeneriz ya basit. Gece on dört. Bakalım kimler yeni gelmiş. Bunlar vardı.
Devler de vardı. Aa, büyük şey gelmiş. Büyük büyük neydi bunun ismi? Büyük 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 Spartan, büyük Spartan zombi gelmiş. Eskiden bize küçükler geliyordu. Artık büyüklere geçmişiz. Eskiden bize küçükler geliyordu. Şu anda büyükler geliyor. Bir de o sanırım ağlıyor mu da? Ağlıyor biraz. Ne yaptıysam çok özür dilerim. Hadi atağa geçiyoruz. E, çocuklar e, e, arkadaşlar bir de size bir soru soracağım. Yarın uzun e, şey Tutku Bravo'da oynayacağım. Gel e, videomu izlemeyi unutmayın. Daha bitmedi zaten. Daha bunu yendiğim zaman bir tane daha bölüm kalıyor zaten. <coughs> Bak şu şu devler çok yavaşlar. Arkadaşlar bak şimdi şu anda hiçbir şey alamıyorum ama buradan gelince alabiliyorum. Her neyse arkadaşlar ben birazcık adam adamlar ölsün diye şey yapıyorum. Şimşek çarptırıyorum. <coughs> Yendik. Son bir gece kaldı. Arkadaşlar sandıklarımızı bakalım kaç tane var. Hiç yokmuş ya. İnanmayanlar için alacağım. Hiç param gidecek mi? İyi izleyin. Bakın. Spartanlardan, altın Spartanlardan aldım. Param gitmedi. Bunlar da önemli. Bunları da aldım. Param gitmedi. Ve son. Bence rahatça ineriz. Tamam. Ya biz hiç kılıççı almadık. Kılıççı diyor. Sanırım aldık. Ben bunları biraz harcayalım. Hep burada bomboş durmasınlar. Evet. Aha da işte bu böyle olur. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyi. Bak bizim zombiler çok işe yarıyor. Yerde sürünen şu zombiler gelmiş şimdi. Yerde sürünenler vardı zaten, pardon. Ne, kimler gelmiş acaba? Kanlayda mıyız ya biz? Sanırım yerde sürünenler. Aa, biraz büyükler var sanırım. Bakalım boylarına buradan. Büyük yerde sürünenler gelmiş. Bakın fark ettiyseniz ben şu anda elimle ölçüyorum. Onlardan daha büyük. Bak şu. Şundan daha büyük mesela. Aa, daha yeni fark ettim yani. Arkadaşlar birazcık şimşek çarptırmam lazım. Çarptır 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 çarptır, bölsünler hepsi. Ahan da çok işe yarıyor bu arada bu arkadaşlar. Hadi ne zaman yeneceğiz biz?
Arkadaşlar şimşek özel güç çok iyi bu arada. Kendimize biraz can verelim bakalım. Tamam bak yendik, bu maç bizde. Oha lan, yeniliyor muyuz yoksa? <gasps> Hemen. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Can can canla basmamız lazım. Canla basmamız lazım bize. Bas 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 bas. Can da bastım, can da bastım. Bizim böyle büyük e, bizim böyle büyük şeylerimiz de vardı. Onlar ölmüş hepsi. Hadi ölmek üzere. Lan yanlışlıkla bastım ona. Hadi ölecek. Öldü be. Arkadaşlar bay bay, görüşmek üzere. Nasıl indirilmesini görmek istiyorsanız dört abone yeter. Bay bay. Abi de arkadaşlar e, ne diyeceğimi unuttum, pardon, yani diğer videoda derim, bay bay.